Gülüş tasarımı, smile design, Hollywood smile dediğimiz şeyler, estetik diş hekimliğinde dişlerin daha muntazam, daha güzel gözükmesi için yaptığımız restorasyonlardır. Bunlar da dişlerdeki şekil, renk, konum bozuklukların giderilmesi, estetik olarak göze daha hoş gözükmesi, yüzün bütünüyle bir ahengin sağlanması amaçlanmıştır. Porselen laminalar bu estetik uygulamalarda en sık kullandığımız restorasyonlardır. Laminate veneer, porselen lamina, yaprak porselen diye nitelendirilen restorasyonlarının hepsi dişlerde minimal ufaltma yapılarak dişlerin ön yüzeyine yapıştırılan metal içermeyen estetik porselen restorasyonlardır. Bunları dijital ya da konvansiyonel yöntemlerle tasarlayıp üretim aşamasına geçebiliyoruz.